Arkadaşlar evet biz eve geldik şimdi. Bu arada neden bir video daha çekmediniz dersiniz. Ee, daha doğrusu yani bir diğer videolarından paylaşmadım derseniz part ikisini atmak istedim. Çünkü e, o gün biraz daha köpeğimi falan gezdirdim. Şimdi aa, arkadaşlar kargolar gelmiş, köpek maması burada duruyor. Şöyle biz geçelim içeri. Defne'nin bizim geldiğimize haberi yok sanırım. Bakalım. Ve arkadaşlar katilimiz burada. Köpek katili arkadaşlar bu. Ee, ha, ne katilinden bahsettiğin hakkında hiçbir fikrim yok ama. Ee, neden bakmıyorsun köpeğime? Ne dediğin hakkında hiçbir bilgim yok. Ben burada değilim. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi ne siparişlerimiz gelmiş. Bu arada arkadaşlar şu yatağı sipariş ettim. Nasıl? Şöyle köpüşümü şurada otuza koysun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bunu birazcık böyle kurmaya çalışacağım. Bakalım kurabilecek miyim? Ben de köpeğime şu oyuncaklardan zaten kurulu gelmiş. O zaman köpeğime biraz bakalım. Köpüşüme mesela şöyle bir tarayalım köpüşümü. Çok güzel. Topla falan oynatalım şöyle. Oğlum bak şimdi ben atacağım, sen de getireceksin, tamam mı? Hav hav. At. Hav. Arkadaşlar hiç tenezzül etmedi getirmeye. Ben getireyim. Köpeğim ben. Evet sen köpeksin Buket. Bak sen bana köpek mi dedin? Alamadım da topu zaten. Evet sen köpek dedin. Ne oldu canım benim? Yürü git ya. Köpüşüm. Arkadaşlar şimdi ben köpüşüme bir su duş aldıracağım. Ee, inşallah duş aldırabilirim. İnşallah. Neyse o zaman ben e, şuraya tam buranın tam buranın ortasına e, şişme havuz kurup geliyorum. Evet arkadaşlar kurdum geldim. Şimdi köpüşümü getiriyorum. Kamerayı da alayım. Evet şimdi köpüşümü suya sokmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Ay girdi. Çok tatlı. Çok tatlı. Yerim ben seni. Ee, arkadaşlar ben daha buraya falan şampuan falan almadığım için köpüşümü şu anlık yıkayamıyorum ama ben e, şimdilik köpüşümü şurada zaten gözüne şampuan falan kaçmaması için şampuanlamam. Ee, Allah. Kamera kamera kendi kendine bir yerlere gidiyor. Arkadaşlar kamera bozuldu. <laughs> Neyse arkadaşlar kamerayı ben şöyle alayım.
Evet arkadaşlar, şimdi köpüşümü yıkayayım şöyle ben. Ay! Arkadaşlar köpüş beni de çekti. Neyse zaten üstünü değiştiririm ben de. Fıçır fıçır fıçır. Ay arkadaşlar ikide bir ben de giriyorum. Arkadaşlar köpüşüm güzelce yıkandı bence. Şimdi ben arkadaşlar şu e, kurduğum şeyi kaldırıp geliyorum. Kurulumu çok zordu. Arkadaşlar kaldırıp geldim. Kamerayı mecburen böyle tutacağım çünkü tripod kırıldı. <laughs> Evet, tripod kırıldı. Köpüşüm bir dakika sen burada dur. Burada arkadaşlar ben ismini köpüşümün ee, karamel koyalım diyorum. Ne dersiniz karamel? Çok güzel bir isim olur bence. Şimdi köpek mamasını açalım. Açtık şimdi. Arkadaşlar burada on, orada ona köpek köpek maması vermiyorlarmış karamele ya. Arkadaşlar resmen hani hayvanın karnı acıkmış. Neyse arkadaşlar zaten ee, akşam oldu. Çok geç oldu. Yani ben de birazdan zaten yatarız biz de. Ee, videoyu bitireceğim büyük ihtimalle birazdan. Şimdi bu arada arkadaşlar bu bakım videosu yani çok kısa olacak. Ee, köpüşüm de zaten uykusu gelmiş gibi duruyor. Hemen yatağına geçti o da. Neyse arkadaşlar biz de defol yatacağız şimdi değil mi kanka? Aynen kanka, biz de yatalım artık. Neyse o zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.